Hanımlar beyler, Fatih Ürek! Bay J! Saba Tümer! Mustafa Üstündağ! Gökçe! Sibel Meriç! Mustafa ortaya. Oo! Sayın Sibel Meriç, evcil olmayan bir hayvanı besleme şansınız olsaydı hangi hayvanı beslerdiniz?
Erkek.
Olamayan.
Erkek.
Programımızı burada kapatıyoruz.
Ya zaten erkekler birer hayvan olduğu için. Yani.
Nasıl var değil mi?
Yani kişisel tecrübeleriniz hepimizi bir kalıbın içine sokmamalı değil mi?
Tabii ki orası öyle ama genel olarak öyle.
Biraz geç resim seçiyorlar. Resim seçmede daha...
Ha ben hayvanım ayrı.
Türk erkeklerinin %80'i hayvan olduğu için onları evcilleştirmek gerekiyor.
Ama böyle... Peki. Bir yumruk atma. Ne oldu sizin aranızda bir ama şey var Bay J. Yani aranızda bir elektrik değil de bir gıcıklık sanki.
acaba,
Don't muhatap.
Don't muhatap.
Ne stajıydı merak ettim.
Muhabirlik.
Ne stajı?
Bir daha söyleyebilir mi? Konuşabilir mi?
Kim? Bay J mi?
Çok etkileyici.
Hakikaten etkileyici mi buluyorsunuz?
Ne oldu şimdi?
Hani don't muhataptı?
Don't muhataptan iltifata geçti.
Hayır, şöyle,
Can kulağını açtı.
Bak bir dakika dur geliyor. Buyurun.
Ama bence onlar ters
Buyurun. Sibel bir şey söylüyor.
Ses var ama görüntü yok. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok be, yakışıklı adam.
Yakışıklı be.
E işte birinden alıyor, öbürüne fazla fazla koyuyor. Neyse.
Ama bugün yelekle geldiğin için.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bence çok karizmatiksiniz ve çok da yakışıklısınız.
Bir saniye. Ne diyorsunuz bu konuda Sibel Hanım?
Taş bana galiba.
Hayır, hayır.
Benim görüşüm.
Ne diyorsunuz?
Benim görüşüm.
Sizin silik bir tip.
Silik bir tip ama sesi çok güzel.
Ama sesi etkileyici.
Pardon.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman. Aşk. Ama bir dakika.
Bu gece masadaki en yakışıklı erkek kimdir? Sonuç Fatih Ürek'se programı kapatıp gidiyor.
Bence de.
Yok yok. Bak kim biliyor musun?
%46.53 oranla Bay J.
Ha.
Hayır, yalan! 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 Bunlar tepki oyları.
Yok.
Bunlar tepki oyları. Bunlar tepki oyları.
Bence gerçeği hiçbir şekilde yansıtmıyor şu oylar.
Gerçeği yansıtmıyor.
Kesinlikle yansıtmıyor.
Bunlar tepki oyları. Sibel Meriç'e karşı birleştiler kadınlar.
Aynen. Aynen.
Evet.